Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün başlıktan da anlaşılacağı üzere bir konuyu ele alacağız. Şap hastalığı. Son dört beş videodur günlük işler tarzında video çekiyordum. Artık bazı konuları ele almamız gerekiyor. Yani daha doğrusu şöyle eskiden olduğu gibi mesela konu işliyordum işte hayvana böyle bakılır. <clears throat> Hayvana şu kadar yem verilir. Bunu yaparsanız bu olur gibi. Son dört beş videodur işte danaları buraya aldık, danaları suladık. İşte bunu tamir ettik, bunu şey yaptık. Günlük işler tarzında bir video çekmişiz. Bu yüzden bugün bu videoyu çekme isteği duydum. Zaten şu anda da ülkemizde bir şap hastalığı var. Umarım faydalı olur. Bildiğim bilgileri aktaracağım. Onu geçmeden önce şöyle hayvanlarımızın yine öğlen vaktindeyiz. Bütün hayvanlar bizi bekliyor. Köpekler de dahil olmak üzere. Bir önceki videoda da söyledim. Bunlar e, öğlen ahıra girip ahırın en dibinde yatıyorlar arkadaşlar. <clears throat> Zaten bunlar da sesimi duymuş, tek tek kalkıyorlar. Hayvanları öğlen suluyoruz. Ee, bir videoda herhalde dünkü videoydu. Altına yorum yazmışlar. Niye sürekli açmıyorsunuz suyu diye. Biz burayı yeni aldık. Yeni aldığımız için su sistemi biraz eski. Yani suluklar iyi. Suluklar çünkü tamir ettik. Şu gördüğünüz beyaz borular ve yukarıdaki mavi borular ana hat eski arkadaşlar. Sağdan soldan patlak var. Bundan dolayı eğer sürekli açarsak şey olur. E, ahırı su basar arkadaşlar patlak olduğu için. Bundan dolayı ara ara ahıra geldikçe herhalde bir sabah suluyoruz, bir öğlen suluyoruz, bir akşam suluyoruz. Bir de akşam gece yatmadan işte saat on on bir gibi gece yirmi iki yirmi üç gibi işte uyumadan önce bir suyu açıp bir beş on dakika hayvanlar suyunu içiyor. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi hindiler de dışarı çıktı ama bir tane hindimiz yok. Ona bir bakayım. Ha, buradalarmış. Onlar da dışarı çıkacak. Hindiler burada duruyor arkadaşlar. Ee, burada durmasının sebebi burada büyüdüler, öyle kaldı arkadaşlar. İki tane tavuk var. Biri normalde kurt tavuktu. Arkasında civcivler vardı. Civcivler öldü. Civcivler ölünce o da burada kalıyor. Hatta yumurtlamaya başladı. Şurada yumurtasını almadılarsa göstereyim. Aa, iki tane olmuş. Dün bir tane yumurtlamıştı. Bugün bir tane daha yumurtlamış. Burada takılıyorlar serbest şekilde. Abi iyi mi? Değil arkadaşlar. İnanın üç tane tavuğun pisliği on tane ineğin pisliğine bedel. Etrafı batırıyorlar. Yakın zamanda gidecekler.
Şimdi bunları dışarı çıkarayım. Öğlen dışarı çıkarıyoruz. Akşama kadar dışarıda takılıyorlar. Normalde sabah da çıkarsak olur. Danaların yerini kapattığımız için pek fazla tilki falan gelmez. Bırakmama sebebimiz tilkiden dolayı. Burada tilki var. Bu arka taraftaki kameraya arada bir yakalanıyor. Geceleri geliyor. Gece gelen hayvan gündüz de gelir. Bundan dolayı dışarı bırakmıyoruz bunları. Ama artık o tarafı kapattığımız için orada takılıyorlar. Bu sayede de tilki içeri giremiyor. Şimdi arkadaşlar bunlar suyunu içsin. Bunlar suyunu içerken de e, başlıktaki konuyu ele alalım. Bunlar da içeri girsin. Şöyle elimizdeki şişeyi çöpe atalım. Dışarı çok sıcak, soğuk bir şeyler içiyorduk arkadaşlar. Şimdi şu kapımızı açalım. Hem şunların suyuna bakalım hem de şap hastalığını ele alalım. Şimdi arkadaşlar şap hastalığı hayvancının illet ettiği en kötü hastalıklardan biri. Gerçekten şap deyince Türkiye'deki yetiştiriciler bir tedirgin oluyor. Normal olarak gerçekten kötü hastalık. Öldürmüyor. Sündürerek öldürüyor arkadaşlar. Aslında öldürmüyor yanlış bir kelime. Hayvanı bildiğiniz eziyet çektirerek öldürüyor. Ee, şimdi şap hastalığının belirtilerinden bahsedeyim. Sonra tedavisine geçelim. İlk önce şap hastalığının, yani bir hayvanın şap olduğunu nasıl anlarız? En belirgin özelliği ağızdan salya akar arkadaşlar. Ee, böyle ağzı köpürür. İlk belirtisi budur. İkinci belirtisi ağızda yara çıkar arkadaşlar. Sonra meme başlarında eğer dişi ise e, memeden sonra da tırnak aralarında çıkar. Hatta şöyle göstereyim. Neyse hayvanları hiç rahatsız etmeyelim. Bildiğiniz tırnağın arasından yara çıkıyor arkadaşlar. Bu da yürüme güçlüğüne neden oluyor. Tabi bunun en kötüsü ağza çıkandır. Ağza çıkan niye kötü? Arkadaşlar hayvan yem yiyemiyor. Size şöyle anlatayım. Hatta bu konudan sonra size böyle şap hastalığı yakalanan hayvanı nasıl tedavi etmeniz gerektiğini de söyleyeceğim. Ağza şey çıktığı için hayvan bunu yiyemiyor. Şöyle göstereyim. Bu ağzına batıyor. Ağzında yara olduğunda ne yapıyor? Yem yiyemiyor. Aynı bizim bu insanlarda pamukçuk çıkar. Ağız içinde beyaz bir e, yaradır diyeyim. Yani pamukçuk zaten adı da beyazlığından gelir. Pamuk olmasından dolayı, yani pamuğun beyazlığından gelir. En ufak bir şey çıktığında o bile sizin yemek yemenizi etkiliyor. Her yemek yediğinizde, her lokma attığınızda canınız öyle bir acıyor ki aynısı bu hayvanlarda da oluyor. Ve bu hayvanlarda daha kötüsü oluyor. Ağzın her tarafında çıkıyor. Bizlerde bir tane bir yerden çıkıyor işte, damaktan çıkıyor, dilin yan taraftan çıkıyor. Bu şap hastalığında hayvanın bütün ağzı yara oluyor arkadaşlar. Su topluyor, patlıyor. Patlayınca da böyle sert şeyleri yiyemiyor arkadaşlar. Özellikle de saman, yonca bu gibi şeyler yerken ağzına batıyor ve hayvan yiyemiyor. Hatta bazı videolarda karşınıza çıkmıştır. Yetiştiriciler hayvanın ağzına ot sokar yesin diye. Çünkü ölmesin diye. Çünkü hayvan yemezse ölüyor arkadaşlar. Süründürdüğün kastım buydu da hani.
Ee, böyle bir illet hastalık. Şimdi böyle şapa yakalanmış bir hayvanınız varsa ne yapmanız gerekir? Yem yemiyor çünkü. Şapa yakalanan hayvanların en sevdiği şey pancar posasıdır. Bu pancarın küspesi deriz. Bu yaş olan torbalar halinde. Yani pancarın şekeri alınıyor. Fabrikadan aldığınız e, pancar küspesi diye geçer. Böyle nemli bir yapıya sahiptir. Hatta eski videolarımdan görebilirsiniz. Biz de yedirdik zamanında. İnternete yazdığınızda da çıkar. Bu yumuşak ve sulu olduğu için hayvan bunu yerken pek fazla zorlanmıyor. Yani bunun kadar zorlanmıyor. En azından hayvanınız bir şeyler yiyebiliyor. Buna alternatif olarak mısır sılacı arkadaşlar. O da yumuşak. Böyle e, kartlaşmış şekilde pişirilmemiş. Böyle taze biçilmiş mısır sılacı. Onu da yiyebiliyor. Ama böyle kaba yemleri yiyemiyor arkadaşlar hayvan. Eğer yakalanmış bir hayvanınız varsa bunları deneyebilirsiniz. Sonra eğer işletmenizde bir şap hastalığı görüldüyse bir hayvan da mesela gördünüz. İnşallah görmezsiniz. O hayvanı kesinlikle karantinaya almanız lazım. Yani hayvanlardan uzak bir yere götürmeniz lazım. Diğer hayvanlara bulaşmaması için. En büyük önlem budur arkadaşlar. Eğer ayırmazsanız mesela bir hayvanınızda şap var. Hayvanlar içinde geziyor. Emin olun yakın zamanda bütün sürünüze bulaşır. Bu şap öyle bir illet hastalık ki havada beş on gün kalabiliyor. Yani normal bir şeyde beş on gün boyunca ölmeden durabiliyor. Normalde virüsler en fazla yirmi dört saat dayanır. Bazı virüslerin dışında söylüyorum. Bu beş on gün havada durabiliyor. Bulaşmadı deseniz bile bulaşıyor arkadaşlar. Normalde mesela bir ahıra girdiniz, farklı bir ahıra. O ahırda da şap var. Aynı ayakkabının bu ahıra geldiğiniz zaman ayakkabınız o şap virüsü on dört gün boyunca yaşayabiliyor. Havada beş on gün, ayakkabınızda tekerlekte sağda solda on dört gün boyunca durabiliyor bu. Ee, bu yüzden bayağı dikkatli olmanız lazım. Bunun önüne de nasıl geçebilirsiniz? Dezenfektanla arkadaşlar. Dezenfektan şimdi bir sürü çeşidi var. Hangisini alayım diye sorabilirsiniz. En iyi dezenfektan tavuklara da uygularım ben. Domestos arkadaşlar. Şimdi marka gibi olmuş olacak da bazı şeylerin adı çıktığından mesela tükenmez kalem gibi ee, adları çıkıyor. Bunun da Domestos bir numarasıdır. Domestos'u alıp kendinizi dezenfekte edebilirsiniz veya çiftliğinize biri gelebiliyorsa, geliyorsa onun ayağına Domestos sıkarak dezenfekte edebilirsiniz. Çünkü bizim gibi böyle küçük işletmelerde kapının girişinde dezenfektan çukuru vesaire olmuyor ve maliyetli oluyor. Çünkü üç beş tane hayvan için koca çukur yapmanıza gerek yok. Ee, zaten çiftliğe de fazla gelen giden yoksa e, dezenfektan çukuru gereksiz. Aslında gereksiz değil de belli bir süreden sonra ona ne olacak? Yağmur suyu da olacak. İçine dezenfektan dökülmeyecek, çamur olacak. Ama büyük çiftliklerde öyle değil. Sürekli araba giriş çıkışı olduğu için dezenfektan çukuru kesinlikle şart. Zaten yönetmelikte dezenfektan çukurunu istiyor. Dediğim gibi onu bir ilaçlama pompasına koyarsınız veya fısfısa koyarsınız. Ayağınıza, sağınıza, solunuza, araba geliyorsa arabanın tekerleklerine sıkarak işletmenizi alabilirsiniz. Ki bu dönemlerde işletmenizi olabildiğince hiç kimseyi almayın arkadaşlar. Kendiniz bile başka işletmelere gitmeyin.
Dışarı çıktığınız ayakkabıyı bile çiftliğe girerken çıkarın arkadaşlar. Bu şap hastalığının nereden ne zaman geleceği belli olmaz. Ee, dediğim gibi bu zamanlarda işletmenizi hem kimseye almayın, yabancı kimseye, hem kimsenin çiftliğine gitmeyin arkadaşlar. Ee, bu şap hastalığı öyle bir şey ki millet saklıyor bilene. Yani şöyle söyleyeyim, mesela ben alım satıcıyım. İşletmemde hayvan şap hastalığı olduğu duyulursa alım satım yapamam. Özellikle hayvan alım satımcılardan hayvan kesinlikle almayın. Şimdi bana kızabilirler çünkü videolarımı genelde hayvan alım satımcıları da izliyor. Ki bu dönem zaten en çok onlara etkiliyor. Çünkü hayvan, adamların geçim kaynağı hayvan alıp satmak. Bu dönemde yasak olduğu için başka adamın da gelir kaynağı olmadığından gerçekten zorlanıyorlar ama bu hastalığın önüne geçmek için bu tedbirleri almamız lazım. Bu dönemde kesinlikle hayvan alım satım yapmayın. Özellikle de alım satım yapanlardan hayvan almayın. Eğer çok zor durumdasınız, hayvan alacağım diyorsanız gidin köylüden hayvan alın arkadaşlar. Böyle dışarıya hayvan satmayan, dışarıdan hayvan almayan, üreticiden hayvan alın. Çünkü bu kişilerde hayvan hastalığı az görünür. Çünkü kapalı ortamda zaten kendi haline besliyor hayvanı. Dışarıyla bir bağlantısı yok. Bu sayede e, şap hastalığının önüne geçebilirsiniz. Yani zor durumda kaldıysanız eğer. Başka ne diyeceğiz? Bu hastalığın aşısı var mı diye sorabilirsiniz. Bu hastalığın daha tedavisi tam olarak e, bulunmadı diyebiliriz. Aslında her hastalığın bir tedavisi vardır da bunun bulunmadı. E, şimdi aşıdan sonra hastalanıyor diyebilirsiniz. O konuya da değineceğim. Bu hastalığın önüne geçmek için hastalanmadan önce aşı yaptırmanız lazım. Bu konuyu bir sonraki videoda ele alayım. Çünkü videomuz on dakika oldu. Birkaç tane daha bir şey anlatacağım. Eğer zamanımız kalırsa bunu anlatayım. Ee, bir hayvan hastalandıktan sonra aşı yaparsanız bir faydası olmaz arkadaşlar. Aşının amacı korumaktır. Hayvan sağlıklıyken aşı yaptırmanız lazım. Bu hayvanımızda bir toparlama var, ona baktım. Dizine de bir kan gibi bir şey gördüm. Yok, kan değilmiş. Yerden kalktığı için öyle yapmış. Dediğim gibi aşıyı hayvanların sağlıklıyken yapmanız lazım. Hayvan hastalandıktan sonra aşı yapsanız bir faydası olmaz. Bilakis daha kötü olur. Çünkü aşı e, nasıl söyleyeyim, vücudun direncini düşürdüğünden daha çok hastalanır. Tedbiri önceden almanız lazım arkadaşlar. Hayvanın sağlıklıyken aşısını yaptırmanız lazım. Şimdi bir de şu dedikodu var. Hayvana aşı yaptırdım. Aşıdan sonra hastalandı. Hayvana aşı yaptırdım. Gebe hayvanlara zaten aşı yaptırmama gibi bir e, şeyimiz var bizim köylü milletinin. Gebe hayvana aşı yaptırdığımız zaman düşük yapıyor diye. Arkadaşlar bu bir nebze doğru. Nasıl doğru? Şöyle söyleyeyim. Şimdi buradan e, yanlış anlaşılma olmasın. Gebe hayvanlara aşı yapıldığında düşükler gözüküyor. Nasıl gözüküyor? Şimdi bunu açıklamasını yapayım. Umarım yanlış yerlere gitmez. Şimdi ilçe tarımdan adamlar geliyor, veteriner hekimler aşıyı yapıyor.
Şimdi bu aşıdan sonra düşük yapmasının birinci sebebi, hatta en büyük sebebi bu aşının uygun şartlarda muhafaza olmaması. Bir aşı belli bir sıcaklığın altında olması lazım. Şimdi gidip de soğukta bekletilmemiş, yani uygun sıcaklık derecelerinde bekletilmemiş aşıyı gelip hayvanınıza vurursanız o hayvan düşük yapar arkadaşlar. Bu yüzden eğer alabiliyorsanız aşıyı kendiniz alın. Eğer az hayvanınız varsa çok fazla masraflı olmaz. Hatta çok hayvanınız varsa bile kendiniz alın. Veya güvendiğiniz e, ilçe tarım ekipleri varsa onlardan zaten e, size söyler. Bu uygun aşı soğuklukta bekletildi, uygundur, uygun değildir diye size bilgi verir. Ee, umarım dediğim gibi yanlış yere gitmez ama bana göre en büyük sebebi bu. Uygun sıcaklıkta bekletilmemiş aşı eğer insana bile vursanız insanda bile aynı tepkiyi görürsünüz. E adamlar da şimdi bir gün boyunca bir sürü hayvana aşı yapıyor. Haliyle bazı şeyler gözden kaçabiliyor. Bazı şeylerin uygun şartlarda olmayabiliyor. Çünkü arabanın içinde oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. İşte o muhafaza kutusundaki buz eriyebiliyor, soğukluk düşebiliyor. Bunun gibi şeylerle karşılaşabiliriz. Dediğim gibi burada sadece ön yargı, yani benim düşüncem bu şekilde. Farklı yerlere gitmez umarım. Şimdi bu şap hastalığından korunma şeyi, bu aşı vesaire anlattıktan sonra şunu da söyleyeyim. Ee, birazdan dışarıya da gideceğim. Bu dönemlerde eğer hayvanlarınızın aşısı varsa ve işletmenizde şap hastalığı yoksa ve işletmenizin dışarıyla bir bağlantısı yoksa, aynı bizimki gibi, bakın bizimki aile işletmesi, dışarıdan pek kimse bizim çiftliğe gelmez. Gelirse de hayvanla ilgisi olmayan adamlar gelir. Mesela başka birinin ahırına girmemiş adamlar gelir. Tabii bunu da bilemezsiniz de az çok tahmin edersiniz. Memur kesimi geliyor genelde bizim çiftliğe süt almak için. Bunlar da olmaması lazım ama dediğim gibi adamın hayvanla ilişkisi yok. Evinden işe, işten eve geliyor. Bir tek bizim ahırımıza geliyor. Ee, diğer türlü nasıl söyleyeyim, hayvanla ilişkisi olanları çiftliğe sokmayın. Şimdi aşı konusuna geleyim. Veteriner hekimler geldi şimdi ilçe tarımdan. Sizin hayvanlarınıza aşı yapacak. Veteriner hekimler geldiğinde adamlar bizim üzerimiz dezenfektan dese bile de hani dediğim gibi ozon veya domestos. Domestos daha etkilidir, ozon da etkilidir arkadaşlar. Hatta ozonu tavukların suyuna bile katıyordum ben, hayvanları dezenfekte etsin diye. Çok az bir miktarda kattığımız zaman hayvanı sağlıklı olarak koruyor mikroplardan. Veteriner hekimlerin sağına soluna domestos'u sıkın. Veteriner hekim kabul etmiyorsa çiftliğinizi almayın arkadaşlar. Bu sizin e, yasal hakkınızdır. Çünkü siz o adamları dezenfekte etmeniz lazım. O adamlar bir gün boyunca belki yüz tane ahıra gidiyor. Ne olur ne olmaz diye üstündeki şeyi değiştirse bile sağını solunu dezenfekte edin. Ellerine bir sabunla yıkayın. Mesela dışarıda bizim çeşmemiz var. Çünkü temastan kaçınmamız lazım. Bu virüs gerçekten çok hızlı bulaşıyor. Mesela bakın şurada bizim çeşmemiz var. Biri geldiği zaman orada elini sabunla yıkarız. Sağına soluna da ozon sıkarız. Bu ilaçlama pompalarını ozon doldurursanız hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. İkinci önlem de şu. Şimdi veteriner hekimler genelde şu şırıngaları kullanıyor.
Şöyle göstereyim size. Yani bizim buradakiler en azından öyleydi. Ben bayağıdır denk gelmiyorum burada olmadığım için. Ben şu şırıngaları kullanıyorlar. Bu şırıngada tek şırınga. Bütün hayvanları tek tek vuruyorsunuz ve ucu değişiyor sadece. Veya işte ozonlayıp şey yapıyorsunuz. Bu şırınga yerine ya kendi işletmenizdeki şırıngayı kullandırın ya da şöyle şırınga alın arkadaşlar. Her hayvan için ayrı ayrı. Veteriner hekime verin. Bununla vurmasını söyleyin ki hastalık yayılmasın. Ne demek istediğimi anladınız. Şimdi benim o şırıngadan veteriner hekim gelip benim hayvanımı vurdu. Burada dezenfekte etti, sizin çiftliğe gitti. Şimdi bu dezenfekte de önlem amaçlı. Ne olur ne olmaz. Siz yeni bir şırınga alın. Kendi hayvanınıza kendi sıfır şırıngayla iğne vurdurun. Şimdi ikinci konu şu. Ee, bizim hayvanların şap aşısı oldu. Bundan yaklaşık buraya yeni geldiğimizde işte Şubat ayı gibi falan yaptık şap hastasını, hasta şey iğnesini, aşısını. Ee, yeni gelmiştik. Yeni geldikten hatta ben şey yapmıştım. Ee, hayvanların daha yeni yeri değişti. Eğer vurmama gibi şeyimiz varsa sonra vuralım dedim. İlkine de vurulmuş. Eğer vurulmasaydı şu dönemde gelip vuracaklardı. Ee, ilkine vurdurmuşuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bizim buzağlar daha küpe takılmadı. İlkine de takılmadı. Şu anda da takılmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü o veteriner hekimler dediğim gibi günde bir sürü çiftliğe gidiyorlar. Sonra gelip bizim işletmeye geldiğinde ne olur ne olmaz hastalık bulaşabilir. Bakın kulaklarında küpe yok. Burada bir eksikliktir zaten. Hayvanlar altı aylık oldu. Hala küpeleri takılmadı. Ee, yani büyük bir eksiklik. Küpe takılsa da zaten sonra düşüyor. Yurt dışında nasıl oluyor? Düşmüyor. Bizim küpeler yıllardır düşüyor. Yıllardır üreticiler sistem ettiği halde hiçbir önüne geçilmiyor. Bu küpenin e, üretim şeyinden mi kaynaklı artık nedir? Değiştirmiyorlar küpeyi. Ee, dediğim gibi şu an bizim hayvanlara küpe takılacak. üç hafta sonra geleceğiz dedim. Umarım gelmezler. Hatta aramıyorum da artık. Normalde önceden arıyordum. Gelin hadi küpeyi takın, gelin küpeyi takın. Bundan üç ay, pardon yanlış olmasın, iki ay önce, bir hafta önce geleceklerini. iki ay önce aradığımda bir hafta sonra geleceğiz dediler. iki ay geçti hala gelmediler. Bu saatten sonra da gelmelerini istemiyorum. Şu şap hastalarının geçtikten sonra gelip takabilirler ki belli bir büyüklüğe geldikten sonra da küpe takmıyor arkadaşlar. Ee, bu hayvan çok büyümüş diye. Bunun gibi sıkıntıları da zamanında yaşadık. Ee, dediğim gibi şu anda gelmelerini zaten istemiyorum. Şu şapın bitmesinden sonra duruma göre bakacağız. İşletmenize olabildiğince e, diğer ahırları gezip de gelen kişileri uzak tutun. Bir hayvanınız hastalandığında mesela normal bir hastalık, işte ciğer hastalığı var. Veteriner çağırıyorsunuz değil mi? O veterineri boydan aşağıya e, dezenfekte edin. Yani dediğim gibi en iyi dezenfektan Domestos'tur arkadaşlar. Domestos gerçekten etkili bir dezenfektandır ve bütün marketlerde bulabilirsiniz. Ha, iyi bir dezenfektan ismi istiyorsanız Virkon S diye geçiyor. Gerçekten güzel bir dezenfektan ve böyle tavukların içme suyuna bile katılıyor. Ee, Bir zararı da olmuyor. Mesela ozon da katıyoruz ama çok az bir miktarda katıyoruz. Öyle kokusu bile olmuyor ozonun. O derecede az katıyoruz. Şimdi böyle deyip de tavuklarınızın suyuna ozon katmayın. Veya ineklerinizin suyuna. Ama bu Virkon S dediğim dezenfektan gerçekten içme sularına bile katılıyor. Ve zararı olmuyor. Faydalı da. Yıllarca kullandığım tavuklarda biliyorsunuz tavuk yetiştiriciliği de yapıyorum. Onu kullandığımda büyük bir ölçüde tavuklarda hastalığın azaldığını gözle görürdüm. Hayvanlarda da kullanabilirsiniz. Hatta eski videolarımda kullandığım videolar var büyük ihtimal. Pompanın içine koyup ahırı falan da dezenfektlediğimi görebilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Biraz konudan konuya atlamışım gibi oldu. Umarım sağlıklı bir anlatım yapmışımdır. Eğer aklınıza kalan bir soru varsa ve benim de bildiğim bir konuysa her türlü cevaplamaya açığım. Şükür bizim ahırda şap hastalığı yok. Umarım da olmaz. Hatta hiçbir üreticimizde şap hastalığı gelmez. İlçede şap hastalığına dair bir duyum aldım. Olabilir dediler. Ee, uzak bir köyde. Umarım yoktur. Zaten bizim ilçe küçük bir ilçe. Dışarıdan da pek fazla hayvan gelmiyor. üç beş tane tüccar var hayvan alıp satan. Hatta üç tane diye biliyorum. Belki üç beş tane de olabilir. Tam bilmiyorum. Ee, onlar getiriyor. Onlar da şu dönemde zaten getirmezler. Hem kendi hayvanları var hem de bu hastalıktan sonra dediğim gibi yasaklandı. Öyle çok fazla dışarıdan hayvan gelmez. İlçe içinde bir hayvan alışverişi vardır büyük ihtimal. Çünkü e, şu dönemde de hayvan alışverişi yapılıyor arkadaşlar. Ne kadar yasak olsa da. Neden yapılıyor? Hayvan fiyatları ucuz arkadaşlar. Hatta şu an biraz yükselişe geçti. E, tam şapın çıktığı sıra tam hayvan alınacak zamandı. Millet bundan istisnai biraz risk alarak hayvan alışverişi yaptılar. Umarım hastalık bulaşmamıştır işletmelerine. Dediğim gibi en büyük tedbir dışarıdan çiftliğinize hiçbirini sokmayın. Hiçbir insanı sokmayın. Özellikle de veteriner hekimlerini vesaire. Gerek kalmadıkça mesela hayvanınız hasta. Zaten videolarda hangi hastalığa neyin iyi geldiğini söylüyorum size. En kötü ihtimalle hayvanın mesela hast-, ne hastalığı olduğunu bilmiyorsunuz. Böyle bir videosunu çekin. Ee, hayvandan anlayan birine gönderin. En kötü veterinere gönderin arkadaşlar. Veterinere videoyu gösterin. Bakın benim hayvanım böyle böyle. Buna ne kullanabilirim diye. Zaten iyi bir veterinerse size ilacını verir. Alın bunu vurun der. Tamam yani bunu bir deneyindir. En basit böyle önlem alabilirsiniz. Yani şimdi buradan veterinerler de kızmasın ama bu hastalık illet bir hastalık. Nereden bulaşacağı belli olmuyor. Bunu demem sebebim de veterinere çiftliğinize sokmayın mümkün olduğunca. Şu dönemlerde dikkat edin arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Şimdi ben şu hayvanlara bir su vereyim. Sular azalmış, biraz önce gördüm. Hem yani içilebilecek vaziyette de sıcak olduğu için o su büyük ihtimal ısınmıştır. Hayvanları şimdi soğuk suyu doldurayım. Ee, videoyu da burada bitirelim. Eğer dediğim gibi eksik kalan bir yer varsa yorum yapın. Ee, Bir sonraki videoda bahsederim. Ha, bir sonraki videomuzda bu e, devletin yani ilçe tarımdan gelip hayvanları aşılamadan önce hayvanlarınızı e, o aşıyı hazırlama yöntemini anlatacağım size. O da gerçekten önemli. E, çünkü hayvanlara o aşıyı hazırlamadan aşı yaptırıyoruz. O yapılan aşının da etkisi olmuyor. İşte bu zemenden de dedikodular çıkıyor işte. Şap hastalığı iğnesini yaptırdım, hayvanım hastalandı diyorsunuz. Ki bilmiyorsunuz ki siz o hayvanı o aşıyı hazırlamadınız. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Dediğim gibi bu videoyu fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.